Prematüre bebek bakımı. Dünyaya sabırsızlıkla gelmesi beklenen bebeklerin zamanından önce doğumu bazı sorunları beraberinde getirebiliyor. Prematüre bebeklerin yeni doğan yoğun bakım ünitesinden taburcu edilme zamanı ise önemli bir konu. Hastaneden erken çıkma bebekle anne arasındaki bağı kuvvetlendireceği gibi bebeğin gelişeceği çevrenin düzenlenmesi, hastane enfeksiyonlarının önlenmesi ve hastane masraflarının azaltılması yönünden de faydalıdır. Bebek anne karnında sabit ısıda, steril, dış ortama göre daha az gürültülü, karanlık, güvenli bir ortamda yaşar. Doğum olayıyla bebek ısısı çok farklı, steril olmayan, gürültülü, çok aydınlık ve güvensiz bir ortama gelir. Erken doğuma bağlı bir takım sistemleri iyi gelişmemiş olduğu için yeni ortama uyum sağlamakta güçlük çekerler. Bu bebekler anne rahmine benzer bir ortam olan kuvözlerde bakılırlar. Kuvöz içi bebek için ideal ısıda ısıtılır, ısı kaybını önlemek için istenilen düzeyde nem sağlanır. Prematüre bebeklerin taburcu edilip evlerine gönderilmesi tüm sorunların bittiği anlamına gelmez. Eve çıktıktan sonra da özen gösterilmesi gereklidir. Bebek hem yoğun bakımda kaldığı için hem de dirençle ilgili faktörleri eksik kaldığı için özel bakım gereklidir. Direnç faktörleri anneden bebeğe gebeliğin son aylarında geçer. Ancak bu bebekler erken doğdukları için direnç faktörleri eksik kalır ve enfeksiyonlara karşı daha savunmasız olurlar. O nedenle bu bebeklere dokunurken el temizliği birincil önem taşımaktadır. Bu bebekleri çok kalabalık ortamlara sokmamak gerekir. Prematüre bebekler genellikle 34-35 haftalık olduklarında taburcu edilirler. Prematüre bebeklerde solunum merkezi 40-45 haftaya kadar henüz gelişimini tamamlayamadığı için apne dediğimiz solunum durmaları olabilir. Bu nedenle riskli bebeklere evde apne yatakları önerilmektedir. Bebekler genellikle ortalama 6-7 aylıktan itibaren kendi savunma faktörlerini oluşturmaya başlarlar. Enfeksiyonlar açısından ilk 6-7 ay hatta 1 yıl özel dikkat gerektirirler. Prematüre bebeklerin taburcu olduktan sonra erken doğan ve doğru beslenme desteği alması uzun dönem normal büyüme ve gelişmelerinde belirleyici olmaktadır. En ideal besin anne sütüdür. Anne sütü yeterli miktarda ise bu bebeklerin anne sütüyle beslenmeleri tercih edilir. Anne sütü yeterli miktarda değilse prematüre bebekler için özel formül mamalar kullanılabilir.